Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e-mail adresinizi nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. E-mail adresinizi silip tamamen sıfırdan yeni bir mail adresi ekleyemiyorsunuz. Alternatif olarak ekleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız? Öncelikle açıklamalar kısmında size bir tane link bıraktım. O linke gireceğiz. Evet, linke girdik. Gördüğünüz gibi Google'ın sitesi. Buradan giriş yapmamız gerekiyor. Hangi e-posta adresinizi değiştirmek istiyorsanız onunla giriş yapacaksınız. Girişimi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi alternatif e-posta adresi eklediği bir yer geldi. Burada Gmail adresi veya yani Gmail adresi ekleyemiyorsunuz. Onun yerine Hotmail adresi, Outlook adresi vesaire. Gmail dışında istediğiniz bir e-posta adresinizi ekleyebilirsiniz. Ben Hotmail adresini ekliyorum. Ekle dedikten sonra doğrulama gerekiyor diye bir uyarı çıktı. Mail adresime girdikten sonra bir doğrulama geliyor. Ona tıkladım. Ve giriş yapmamı istedi. Evet, gördüğünüz gibi doğrulama tamamlandı. Artık yeni mail adresimle istediğim gibi giriş yapabilirim. Evet, gördüğünüz gibi başarıyla giriş yaptık. Bu şekilde e-posta adreslerinizi değiştirebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.